Diyorum ki Kaan senin oyuncaklarınla oynasın birazcık.
Bak.
Olur mu?
Ayşe burada bu var.
Tamam, ben bununla oynayayım. Kaan peki neyle oynasın? Senin oyuncaklarını oynamasın mı?
Bir. İki. Dört. Oy, bu şişiyor ya. Şişiyor. Ay, çok inatçı. Çok inatçı. Sen buraya da oyna.
Ama Kaan da bizimle oynasın Kerem. Ona da öğretelim. Bak ben sana bunları öğretmiştim. Sen de Kaan'a öğret bakalım.
Bu bir.
İki. Üç.
İfade.
Hı hı. Kaan push yapsın.
Bum.
Push.
Push.
Evet Kaan Toş'um. Birden öyle çekmeyelim anneciğim, tamam mı? Şimdi sıra Kerem'de.
Mavi kutu. Mavi kutu yerde.
Mavi kutu elinde ya anneciğim. Hı.
Ayo, kan. Kan.
Hayır Kerem. Böyle yapmıyoruz anneciğim. Hayır, kardeşimize böyle yapmıyoruz. Lütfen, tamam mı? Ona güzel davranıyoruz.
Bu bir sefer.
O şu an anlamadığı için tabii ki bunları dökebilir, kırabilir, düşürebilir, atabilir.
Sefer.
Evet, şimdi Kerem push yapacak bize. Hazır mıyız? Aa! Çok güzel oldu.